Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün efsanevi modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Silahımı çektim. Tabancam dolu mermi. Slow Seline korkudan titrer mi? Abi sürekli kafiyeli, sürekli kafiyeli bir şeyler. Arkadaşlar bu kadar kafiyeye bir like atılmaz mı? Sizden bu videoya rekor. Tam bir rekor. beş bin like istiyorum. Abi beş bin like, beş bin. Tek seferde. iki gün bekleyeceğim arkadaşlar. iki gün içinde sizden bu videoya beş bin like istiyorum. beş bin like gelince
Ne yapacağım mı? Tabii ki şu ağzını burnunu şu Selin'in kırıp onu bıyıklının önüne atacağım, salyangoz yemeği yapacağım ondan. Gelme gelme gelme, salyangoz, salyangoz yemeği yapacağım. Al lan al al, salyangoz yemeği olacaksın. Benden kurtulamazsın. Neredesin? Ha, terbiyesiz beni yedi.
Hey dostum, bizim kanalda her şey bedava. Like atmak da abone olmak da tamamen ücretsiz. Şimdi abone ol, like'ını at ve arkana yaslan. Başlıyoruz.
bugün yapmadığım her şeyi yapacağım. Arkadaşlar bakın. Bugün bir sürü şey kaçırdık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Abi silahı buraya bırak. İhtiyacım yok. Levyeyi bırak. İhtiyacım yok. Şemsiyeyi bırakma. Arkadaşlar unuttuğumuz bir şey var. Geçenki bölümlerden unuttuğumuz bir şey. Anahtar. Abi mıknatısı... Lan yanlış yere gidiyorum. Terbiyesiz. Mıknatısı ele geçirmişim. Mıknatısı ele geçirdiğim halde abi mıknatısla alınan anahtarı almamışım ya. Abi dostum ben bunu niye almadım? Böyle bir şey olabilir mi? Ama hatırladım. Eksiklerimi gördüm. Şimdi o eksiklerimi gidermeye gidiyorum. Okları takip et. Sinsi sinsi ilerle. Camın kenarına gelince anahtarı al. Abi bu anahtarı günlerdir nasıl unuttum ben ya? Mıknatıs elimde gezip duruyorum ve bu anahtarı almıyorum. Kimse de yorumlara yazmıyor bu arada. Gördüm bunu, yorumlara yazmamışsınız. Lan oğlum burada kaldım mı? Şuradan çıkamayacak mıyım? Hah çıktım. Tamam. Abi bu anahtarı unutuyorum. Ve siz de çok ayıp ediyorsunuz dostum. Niye yorumlara yazmıyorsunuz çocuklar? İnsan der ki o ne? Ha ben burayı açmıştım doğru. Ve abi uzun zamandır neredeyse dördüncü videoda mıyız? Dört videodur bu aklıma gelmiyor. Kapıyı açtık. Şemsiye sana ihtiyacım yok dostum. Ve ne olur bu anahtar güzel bir yere açsın. Yani kahverengi anahtarın nereye... O ne? Nereye açtığını hatırlamıyorum ama televizyon. Televizyon çalışsın. Bir işe yarar. Belki yani. Şimdi burada bir kol falan olabilir. Kol, kanat. Oğlum ben buraya girebilirmişim ki. Vay canına. Oğlum bir yerden şemsiyeyle tepeden uçup ben buraya gelirdim. Ama bir dakika. Dışarı çıkabilir miydim? Mesela girdim buraya diyelim, dışarı çıkacağım.
Ha, buraya girsem bile kapı kilitli olduğu için dışarı çıkamayacaktım. O yüzden anahtarı buldum, gidiyorum. Bir dakika, boşluk var, şunu alalım. Şemsiyeyi bırakacaktım ama sonra da vazgeçtim. Zaten şemsiye bize lazım. Şimdi arkadaşlar kahverengi anahtar nereye açıyor? Kahverengi anahtar nereye açıyor? Nereyi? Yorumlara yazın. Ben koştura koştura her yeri gezeceğim. Kahverengi anahtarın nereye açtığını bulmam lazım arkadaşlar. Çok önemli çünkü. Şu an onu bulduğumda belki de bugün bıyıklıyı o delikten çıkaracağız. Kahverengi anahtar burada bir yere açıyor olabilir mi? Hayır. Burada. Lan burada mankenler var. Oğlum kahverengi anahtar nereye açıyor? Bulmam lazım. Acil. Evin içine girelim. Evin içinde bir yere açıyor olabilir. Şura mıydı? Lan dur. Ee, Selin'cim, Selin'cim özür dilerim. Selin, burası senin evin değil zannettim ben. Bura benim evim zannettim. Oğlum gelir mi lan buraya? Gelmez. Gelir mi? Dın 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 ne? Selin. Kanka, kanka özür dilerim. Oğlum son geçeceğim şu bölümü. Yeme beni artık, yeter. Gitti, koş. Kaç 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 kaç. Lan oy, gelme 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 gelme. Lan orayı yıktım mı? Yıkmadım. İyi yıkmadım, dur. Arkadaşlar başka neresi vardı? Şura var. Ee, orada bir şey yok. Bir de şu ev var. Ha burası. Burası mı? Ne burası? Burada bir şey yok ki. Burada gir. Oğlum nasıl dın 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 dın? Oğlum Selin nerede? Niye dın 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 edip duruyor? Ha gelmiyor. Geliyor mu zannet? Oğlum geliyor mu diyecektim. Daha hala geliyor mu yani? Ve E Oğlum burada açılacak yer kaldı mı ki? Belki de kalmıştır. Selamünaleyküm. Açılacak yer arıyorum. Kahverengi anahtarım var. Kanka. Var. Buldum. İşte bu. İşte bu. Az kaldı. Az kaldı. Bıyıklı bekle dostum. Bıyıklı geldim. Bıyıklı geldim. Oğlum bir yamuk olmasın dur. Şemsiyeyi bırak. Selamünaleyküm. Özel bir tuzak muzak mı var? Işık. Bunu buradan at. Tamam. Şimdi abi bunun içinde bir şey çıksın ne olur. Tamam, ikinci de çıksın. Üçte, dörtte. Oğlum ateş anahtarı buldum lan resmen. Elim yanıyor. Oy. Lan o ne oğlum? Oğlum el yakıyor bu. Ay. Oğlum o ne? Onu nasıl taşıyacağım? Elim yanıyor. Kanka. Kanka ata ata mı gideceğim ben bunu? Ata ata gideceğim dur. Al. Uş. Allah iyiliğini versin. El yakan anahtarı nereden yaptınız? Allah. Oğlum elim yanıyor oğlum. Fıs fıs elim yanıyor. Tutulmuyor ki, böyle anahtar mı yapılır? Suyla ısıyız. Lan dur oğlum. Aa, oğlum elim kavruldu. Elim kavruldu. Abi seni kim yaptı? At. Dostum ben bunu ata ata bir saat sürükleyeceğim demek ki. Al abi. At. Uş. At. At. Uş. El yakan anahtar. Dünyanın en yakıcı anahtarı arkadaşlar. Ben böyle yakıcı bir şey görmedim.
Ellerim hep yandı. Slow senin ellerimi yaktı. Oğlum Slow senin yemin ederim var ya bıyıktan daha akıllı. Hiç ben aklıma böyle bir şey gelmezdi. El yakan anahtar. Ay! El yakan anahtar yapmasaydı arkadaşlar <laughs> elli kere bitirdiydim modu, dur. Al abi. Ay! At içeri. Nereye attım? Uf, oğlum nereye attım seni? At. Elim çok pis yandı arkadaşlar. Elim yandı. Lan slow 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 dur. Lan oğlum dur dur dur. Slow'cum Allah'ına bak, anahtarın çok güzel olmuş. El yakıyor ama böyle tatlı bir yaka, yakma. Yani tadında yakıyor. Hatta ben zevk bile almaya başlamıştım az önce elimin yanmasından. Neredesin? Kanka. Abi çok içeride kaldı lan bu. Dışarı falan çıkmıyor. <laughs> Slow'cum el yakması o kadar tatlı ki, o kadar güzel yakıyor ki aşina oldum. Yani hiç onu bırakmak istemiyorum. Hayır. Terbiyesiz. Arkadaşlar bu arada şuradaki beyaz kolu da açmamışım ben. Yani onu yaptım ama yapma... Ha git. Yapmadığım eksik şeyler var. Onları nasıl geçeceğim? Bir dakika, şu el yakma anahtarını şuraya götüreyim. Al. Bırak. Al. Bırak. Al. Bırak. Oğlum yanlış yere attım. Şuraya atacaktım. Al. Bırak. Oh tamam. Şimdi arkadaşlar burada dört tane <laughs> anahtar var. Biri yakıcı. Ee, şunları açabiliyor muyuz? He. Hmm. Abi burada var. Ben burayı açmamışım. Yani şu... Oğlum burayı ne açıyor şimdi? Nasıl bulacağım ben burayı? Başıma bela aldım. Şunların falan biri mi? Slavcım merhaba. Sen çok iyi birisin. Ben de iyi biriyim. Beni görme. Resmen kamufle ettim. Televizyonu açarsam sesinden beni duymaz. Hayır bak Slavcım özür dilerim. Özür dilerim lütfen. Kaç. On, aç. Ay öyle değil dur. Ulan kapıyı kapattım. Oğlum açacakken kapıyı nasıl kapattım? Benim başka girmediğim neresi var ya? Şu kol nereye? Kol, kol bulmam lazım. Arkadaşlar bir yerde bir tane kol var. He, şu odada öbür tarafa girmedim. Sadece anahtarı aldım çıktım. Acaba içeride el yakan anahtarın olduğu yerin içinde bir de kol mu var? Şurada. Bakın burada bu kadar şey varsa arkada kol vardır. Yok mudur? Bence vardır. Var olsun. Olsun oğlum, ne olur olsun bir şeyler orada. Olmasın doğru <laughs> çünkü olursa oraya giremiyorum. Bunun arkasında kol da var. Kesin bak bak. Bunun arkasında kol da var. Kenarında. Şurada, arkada, içeride. Kol yok. Oğlum kol niye yok ya? Kanka kol niye yok? Arkadaşlar. Ee, şu an bu şeydeki kolu ben buraya girerim. Ben buraya çattan girerim arkadaşlar. Buraya çattan gireceğim, dur. Taktik bu, anladım. Bak şemsiyeyle uçup buraya çattan girmeliyiz. Şu tepeye geleceğim. Oradan buraya atlayıp şu çattan içeri girmem lazım. Hemen hallediyorum. Büyük ihtimal kol orada. Kol orada. Kol orada ne lan? Kolordu komutanlığı. Kol orada.
Şimdi başka bir yerde kol görmedim çünkü. yüzde doksan orada. Selin giderken ben de hop. Şöyle atladım abi. Beni görmedi. Hop. Geçtim. Arkadaşlar çatıya çıkıyorum. Çatıya çıkıp o tarafa uçmam lazım acil. Çünkü bir tane eksik kolumuz var ve o kolu bulmamız lazım. O kolu bulduğumuzda da bu iş bitmiş demektir. Aşağı kapıya giriyorum. Ondan sonra kapıyı açıyorum. İçerideki kolu çekiyorum. Bıyıklının yukarıdaki kolunu açıyorum. Ve bu işten kurtuluyoruz abi. Bıyıklıyı kurtarmış oluyorum yani. Ama önce kolu bulmam lazım. Kolu bulmam çok önemli. Şimdi buradan uçsak her türlü gideriz oraya. Bıyıklı ağlama kanka. Kanka ağlama, vallahi geliyorum. Bak az kaldı dostum. Hop. Arkadaşlar buraya giderim ben. Şimdi o tepedeki yere girmem lazım bir şekilde. Şöyle şurası. Bakın şurası. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. Buraya bir şekilde girmem lazım. Şöyle. Ay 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 düşeceğim. Şuraya gir. Gir oraya. Hayır. Buraya gir. Buraya gir. Buraya gir. Buraya gir. Buraya gir. Girdim. Girdim. Girdim, buldum. Yaptım. Yaptım lan. E kanka kol nerede? Burada mı? Şöyle kenarda köşede bir yerde mi? Şu gizli bir yere mi saklanmış? Abi nereye saklandı? Nerede? Oğlum kol nerede? Lan kol. Kanka. Dostum. Hey. Oğlum bir yerde olmalı ya. Olduğuna eminim. Yani şu an çok da emin değilim. Arkadaşlar burada kol görenler yorumlara yazsınlar. Ben göremiyorum. O kapıyı açmanın kolunu bulmamız lazım. Burada mı? Şöyle kenarda köşede bir yerde mi? Nerede? Nerede? Allah Allah. Bu kötü oldu. Kol yok. Bunun içinde mi? Abi bunun içi görünmüyor ki. Burada bir yerde ben mi görmedim? Allah Allah. Arkadaşlar giremediğim tek oda burası diye biliyorum. Şurada bir yerde bak, ben görmüyorum ya. Oğlum. Kol nerede? Çıldıracağım kanka. Yerini söyleyin ya. Çekilin oradan. Kol yok. Burada mı? Buralara daha önceden baktım ben. Burada öyle bir şey yok. Bak bu kötü oldu. E ne yapacağız? Ne edeceğiz? Nereye gideceğiz? Kol nerede? Abi bir tane kapı kolu kaldı ve onu bulamıyoruz arkadaşlar şu an. Çok berbat bir durumdayız. Şu evde girmediğim bir yer var mı? Dur. Dur dur abi. Pes etmek yok. Belki de bu evde de girmediğim bir yer var ve hatırlamıyorum ve görmedim ben orayı. Orayı bulacağım. Tamam tamam. Dur şimdi buluyorum. Şurada kol yoktu değil mi? Yani burada kol mol olur vallahi <laughs> başıma belayı alırım. Selamünaleyküm. Kol var mı? Şöyle kenarda falan. Şurada. Yok. Öyleyse burada. Tamam bu evde. Bu evde. Oranın kolu bu evde abi. Bulurum ben şimdi. Hey dostum. Kol var mı? Kol. Şunun altında mı?
Abi buraya da giremiyoruz. Bence burada bir hile var. Bak burada bir hile hurda var. Yok. Tamam yok. Buraya giremedik. Bunların altında kol mu var? Bu güzelleştirme ağacı ne işe yarıyorsa. Şu arkada bir yer var, dur. Dur abi dur. Şimdi bunun içinde çıkar da. Buraya baktık mı biz tamamen? Buraya baktım tamam. Bur abi şura... şurada bir hikaye olabilir mi? Buraya giremiyorum ki zaten. O yüzden hikaye olamaz. Tam orada da değildir. <laughs> İnşallah değildir. Bir tek bura kaldı. Şöyle kenara köşeye iyice bakalım. Tamam. Şu odaya girdim. Bu odada kol olup olmadığına bakmadım. Yok. Ee, yok. Şöyle burada da yok. Tavanda da yok. İnşallah yoktur. Arkadaşlar ben göremiyorsam kolu göremediğim yerde siz yorumlara yazın. Çünkü kesinlikle hiçbir şey böyle göremedim yani, bulamadım ben. Bak şunun arkasında bak kesin. Hop. Lan oğlum yok burada da. Lan ne yapacağız? Arkadaşlar şurada ne yazıyor? Benim İngilizcem çok iyi olduğu için anlamıyorum. O yüzden size bıraktım. Bunu bir yerden bulun. Yorumlara yazın. Eğer ki bu bir şeyin çözümüyse buradan bakıp yapacağım. Onu yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Abi fena bir durumdayız. Her şeyi yaptım şu an. Her şeyi çalıştırdım. Bunun arkasında olabilir. Şunların içinde olabilir. Kol. Yok. Şunun arkasında? Yok. Şu masa kol mu? Masayı niye ters çevirmişler abi burayı? Bu niye ters duruyor? <laughs> Allah Allah. Yok, burada da olmadığına şu an emin olduğum gibi. Yani eminim. Yok eminim, tamam. Şuraya bakacağım. Şurada bir... Aha bu bak bak. Yok bura değil. Şu içeride ne var? Abi içerisi görünmüyor ki. Kapatmışlar. Nasıl gireceğim? Girilmiyor oraya. E diğer taraftan ben başka bir şey daha mı alacağım? Ne yapacağım ya? Abi kol da yok. Şurada mıydı da görmedim. Dur. Bakalım. Belki de şuradaydı ve görmedim arkadaşlar. Ona da bakmam lazım. Bir yerde bir kol var ve onu bilmiyoruz. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Bulmamız lazım. Acil onu bulmam lazım. Ha, şunun altında. Değil mi? Yok. Ee, bunun içinde yok. Şunun üstünde abi. Orada da yok. Burada mı? Yok. Şunun arkasında? Yok. Bu kolu zaten açmıştım. Yani bu doğru mu? İnşallah bu doğrudur.
Şunu yukarı kaldırdım. Bir gidip bakayım oraya, dur. Belki de buydu ve kaldırmamışımdı. Yani mımdır. Mımdı. Mımdı ne? Abi şuraya açsana. Kanka açsana şurayı. Allah Allah, benimle inatlaşma dostum. Yok arkadaşlar. Şu an bildiğiniz hezimete uğramış gibiyim. Bir kol var bir yerde ve onu bulamıyoruz. Niye bulamadığımı bilmiyorum. Bulsam ayrı. Bulmasam daha ayrı. Bulsam olmuyor. Bulmasam olmaz diye şarkı söyleyesim geldi şu an. Ama hiçbir işe yaramadı. Abi var ya, şöyle kenara kol koyuyorlar, görmüyorum sonra. Geçenki bölümde de oldu. Hatırlıyorum, bir yere koydular, görmedim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şu kolu yukarı kaldırıp gidip bakacağım oraya. Belki de bu koldu ve onu görmediğim için bu şekilde oldu. Yani tahmin, minik bir tahmin. Gel lan Slow, senin tabancam nerede? Ver lan tabancayı bana. Terbiyesiz seni gidi. Öyle kolay mı ding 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 ding? Burada mı lan kol yoksa? Slow nerede? Yürü git. Terbiyesiz. Bana çektirmediğin kalmadı ya. Uğraş uğraş dur. Uğraş uğraş dur. O değilmiş. Evet. Bu değil. Bu değilse ne? Hangisi? Abi girmediğim yer kalmadı ki benim. Bu mu? Burada bir yerde mi kol yoksa? Ben görmüyorum. Allah Allah. Tövbe tövbe. Arkadaşlar inanılmaz zor durumdayım. Bir minik kol var ve onu bulamadık. Bak şuradaki kolu bile bulduğumu hatırlıyorum. Bu nereye açıyordu? Bu nereye açıyordu ya? Bunu bile bulduk ama bir kol daha var, onu bulamadık. Ya Slow gelme. Kanka gelme. Kanka gelme kanka. Kanka gelme. Allah'ını seversen gelme. Hayır. Öyle değil, hiç gelme. Hiç gelme. Gelme dedim yani azıcık gelme değil. Hiç gelme kanka. Oğlum ne kaçtım lan? Topuğumdan ateş fışkırdı resmen. Öyle bir kaçma yok. Tövbe tövbe, ne geliyor terbiyesiz. O kadar hızlı gelinir mi? Kol bulamıyorum zaten ya. Her yeri araştırmanın vakti geldi. Şu mu? Yani. Şunu al abi, dışarı at. Şunu da al abi burada. Ha, bunu alamıyorum. Bence bu burada, biliyor musunuz o? O kol burada bak. Bulamadım. Evet. Yani zor durumda bile değilim şu an. Bildiğin bitmiş durumdayım. Slow Seline bir yere bir kol saklamış. Hoş geldin beyefendi. Ne oldu? Ağzını burnunu kırarım ha. Ve nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar kolun. Ee, çok titiz titiz her yeri gezmem lazım.
Bu işi bana bırakın. Ben Braymi'ysem o kolu bulurum dostum. Slow Seline. Nerede? Oğlum kamufle olmuş gibi nasıl yakalıyorsun beni ya? Allah Allah, ağzım burnumu kırdı. Bulacağım o kolu. Arkadaşlar çözdüm. Aşağıdaki o e, demir parmaklığı beyaz olanı işte bu çalıştırıyor. Lan bu niye çalışmıyor? Lan bunda bir eksiklik mi yaptım ben? Arkadaşlar vanayı bulmam lazım. Vanayı bulup bu makineyi çalıştırmam lazım. Bu makineyi çalıştırdığım zaman da e, şey oluyor. Aşağıdaki sistem çalışıyor. Şimdi öncelikle tüm vanaları bulup tekrar test edeceğim. Hepsini kapatıp yeniden açacağım abi. E, vana nerede? Oğlum vana nerede ya? Lan her yeri gezdim haritada, nerede bu? Allah Allah ya. Vanayı ben nereye atmış olabilirim? Aa burada. Vana burada. Şimdi arkadaşlar tüm vanaları tek tek kapatacağım. Sonra tek tek hepsini açacağım. Bunu kapattım. Tamam. Oğlum çok vana var. Diğerleri neredeydi ya?
Bir dakika, şurada mı vardı? Şöyle al. iki. Arkadaşlar sayın iki. O cihazı çalıştırmam lazım. Alttaki kapıyı açmak için o cihazı çalıştırmak zorundayım. Oğlum bu Slow Seline'in burada ne işi var ya? iki. iki, iki. Dur iki. iki aklımdan çıkarmam lazım. iki. iki yukarı çık. Hatırladığım yerler var. iki, iki, iki. üç. Yani galiba üç. Ee, dört. Şu an dört ettik. Devam. Burada var mıydı? Şöyle bir bakalım. Ee, burada yoktu. Tamam dört, dört. dört. Devam edelim. Yukarı devam edelim. Şu ana kadar dört tane açtım. Ha beş. Ha beş. Ha beş. Tamam bunu da kapattım. beş. Oğlum bu makine niye çalışıyor lan? Ben bunu her seferinde kapatıyorum, yeniden çalışıyor. Arkadaşlar beşi unutmayın ne olur. beş, beş, beş. Herkes yorumlara beş yazsın. Gerçi birazdan altı yazın diyeceğim. beş, beş. Devam beş devam. Hah hatırladım, şurada vardı. Hop. Kapat abi. altı, altı, altı. Abi tak. altı. Tam altı. Ee, şu var. Abi gelsene. Oğlum ne oluyor? Hah. yedi. Yani muslukla beraber yedi. Bu bana değil musluk. Ama yedi. Şunu kapat ya. Bir saattir esiyorsun dostum. Her tarafı estin geçirdin. yedi, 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 yedi. Yani muslukla beraber yedi. Aslında altı vana bir musluk. Yorumlara altı vana bir musluk yazın. Abi ne gerekirse yazdıracağım size arkadaşlar. Siz yazmazsanız ben de bunu çözemem. yedi, yedi. Şu an yedi. Aha buldum. Abi altı vana bir musluk. yedi vana bir musluk. Tamam. Şu an yedi vana bir musluk açtık. Geldik. Abi burada bir şey yok. yedi vana bir musluk. Evlere bakmam lazım. Şu evleri tek tek gezeceğim abi. yedi vana bir musluk. yedi vana bir musluk. Bence doğru. Ama yine de bir Slow Seline'e soracağım. Slow'cum e, kısa bir şey soracağım. Kapıyı açmam lazım da bıyıklıyı kurtaracağım yani. yedi va... Görmüyor lan beni. Ama beni görmüyor musun? Slow. Kanka buradayım dostum. Nasıl lan beni görmesin? Beni görmezlikten gelemezsin dostum. Ben öyle bir insan değilim. Beni görmezlikten gelme. Beni gör. Beni gör lan. Oğlum beni görmüyor. Beni göreceksin. Bir daha beni görmediğini görmeyeyim, tamam mı? Beni gör. Yakala demedim lan, gör dedim. Terbiyesiz.
Neyse. Bir dakika şimdi. Abi tamam. Her yer çok sessiz. Şimdi o makineye gidiyorum. Çalışmayacaktır büyük ihtimal. Çalışmadığını bir görelim. Yukarı çık abi. Şimdi bu makine şu an çalışmıyor olacak abi. Bak.
Tamam, çalışmıyor. Şimdi tüm vanaları açalım. Yeniden.
bir, iki, e, yedi yapacağız bu arada arkadaşlar. ikideyiz. üç. Tamam. E, şemsiye gel abi. Uç. Şuraya gel abi. Şöyle dört. E, şemsiye gel abi. Şemsiye, evet. E, ve beş. Abi şu altı. altı. yedinin yerini unuttum. Oğlum yedinin yerini unuttum ya. Bunu ha şu tepede tepe tepe hatırladım hatırladım. Tamam. Şimdi makinenin çalışması lazım abi. Hadi dostum ne olur yüzümü güldür. Ve çalışmadı. Bir şey eksik. Yani bir dakika. Bu mu yanlış oldu? Oğlum niye çalışmıyor lan bu? Oğlum Allah Allah. Evet. Bu bozuk. Olmuyor lan. Lan bu kol yerinde yok. Oyuna ne oldu böyle oğlum? Allah bullak oldu her şey. Kanka. Oldu. Çalıştı. Koş. Koş çalıştı. Koş çalıştı çalıştı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Koş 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 koş. Bitti oğlum bu iş. Bitti bitti bitti. Kapı açıldı mı? İşte bu. Arkadaşlar açıldı. Açıldı, bitiyor. Bitiyor bitiyor. Oğlum çok heyecanlandım. Kafayı yiyeceğim. Şu şuraya gitsin.
Slow senin mi burada? Oğlum kapat şu televizyonu. Önce bu. Pembiş. Bir. Bir gitti. Abi alt kenara at. Abi bitiyor bitiyor. Bıyıklıyı kurtarıyorum lan. Oğlum uzun zamandır ilk kez bıyıklıyı kurtarıyorum. Bıyıklı kurtuldu. Kurtuldum bıyıklı. Dostum geliyorum. Kurtuldun. Kanka kurtuldun. Bitti bu iş. Bitti. Oğlum en zoru ateşli anahtar. Bunu oraya kadar nasıl getireceğim? Uş. Yine elim yandı. Oğlum. Uş. Ay açtım. Açtım açtım açtım. Ve bu iş bitti dostum. Arkadaşlar şimdi bu içeride bir tane düğme var. O düğmeye basıyoruz ve bıyıklının yukarıdaki kapısı açılıyor. Hadi bakalım dostum. Açıl susam açıl. Ve içerideyim arkadaşlar da kol yok. Oğlum boşuna mı geldim? Lan kol nerede? Bu da mı gizli oğlum? Bu da gizli kol. Oha bu ayı kadar kol. Tamam. Arkadaşlar. İşte bıyıklının kurtulduğu sahneye geldik. Bıyıklı kurtul dostum. Hadi bakalım. Ve kapı açılıyor arkadaşlar. Harika. Oğlum bıyıklıyı kurtardım dostum. Dostum sağa sola bakmana gerek yok. Bıyıklı kurtardım seni. Oğlum niye şaşırıyorsun? Kafanı kaşıma. Kurtardım ben kurtardım. Oğlum günlerdir uğraşıyorum. En yakın dostum ben. İşte bu. Oğlum, oğlum kafayı mı yemiş? Hala sağa sola bakıyor ya. Kanka çık dışarı ya. Kurtardım, kapıyı açtım. Girip kapatacak. Şu yürüyüşe bak. Sanki kendi kendine kurtardı kendini dostum. Ben kurtardım. Ne kasıla kasıla yürüyorsun lan. Kanka kafayı mı yedin Allah? Oğlum sağa sola niye bakıyorsun? Aşağıdayım gel. Spor mu? Oğlum adam ölümden kurtuldu, spor yapıyor lan. Oğlum günlerdir haftalardır hapistin lan, ne sporu bu?
Bıyıklı. Kanka niye koşuyorsun? Oğlum dur, düşeceksin bir dakika. O- orada dur orada. Hayır hayır. Oğlum. Oha. Ne yapıyor lan? Oğlum bu nasıl bir atlama? Oğlum bıyıklı çıldırdı mı? Özel güçlerim var. Bıyıklı ne yapıyorsun? Oğlum böyle bir atlama yok. Oha yuh. Yuh. Lan yere, oradan da yere atlayamaman lazım. Atladı. Oğlum yere atlıyor. Şu yüksekliğe bakın, bıyıklı kafayı yemiş oğlum, böyle güçlerin varsa niye orada o kadar gün bekledin? Yuh oğlum ayakları kırılacak. Ay, ay hiçbir şey olmadı. Bıyıklı dostum gel gel sana. Hayır hayır öyle değil öyle değil, hayır dur. Terbiyesize bak. Oğlum ben kurtardım, gelip benim üstüme atladı, ağzımı burnumu kırdı. Ulan sen bir daha kurtarırsam terbiyesiz. Sen görürsün bıyıklı.